Bunu sen de yaparsın ki.
Hı hı, ben de yaparım. Sirke içeceksin sen.
Sirke içmeyin. <laughs> Ha, sen de sirke.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır uzun video atmıyordum. Dedim ki yemek yapacağım, neden çekip atmayayım diye düşündüm arkadaşlar. Evet, tanıştırayım.
Beni bir sal be anneciğim be!
Bu da kızım Şila, zaten izleyenler bilir arkadaşlar. Bugün sizinle e, fırında tavuklu patates yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patatesim. İki but ve iki kanattan oluşan tavuklarım. Bu yapacağım borcam, baharatlarım, kesme tahtam ve kullanacağım sosu için yoğurt ve salçam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle ellerimi yıkayarak başladım. İlk önce patateslerimizi ve soğanlarımızı soymakla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle patateslerimizi ve soğanlarımızı soymakla başlıyoruz. Bu arada ellerimi yıkadım. Hemen patateslerimizi ve soğanlarımızı soymakla başlayalım. Şila da boğaz peşinde arkadaşlar. Bu arada biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Ee, ben YouTube'a iki bin yirmi yılında başladım. Ee, çok fazla içerik atamıyordum açıkçası arkadaşlar.
Şuradan bir patates kaçırsan.
Yani bilmiyorum neden atmıyordum. İzlenmeyeceğini falan düşünüyordum herhalde. Böyle isteğim falan gidiyordu açıkçası. Ama daha sonra kısa shorts videolar atmaya başladım kendim. Ve baktım daha sonra e, yavaş yavaş kısa videolarım uzun videolarımdan daha fazla izlenmeye başladı. Daha sonra dedim ki ben bu işi yapacağım. Instagram ve e, TikTok hesabımız olmadığı için biraz daha yavaş büyüdük. Çok fazla emek de gösteremedim açıkçası bu yüzden. Kendi imkanlarımla yani devam etmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, şimdi so-, e, patateslerimizi iyice soyuyoruz. Ben biraz büyük patates, e, tercih ettim. Çok fazla küçüklerle uğraşmamak için. Bu tarifi ben çok seviyorum. Fırında patates tavuk çok güzel oluyor. Eyüphan da çok seviyor, ben de. Bundan Şila Hanım da yararlanıyor arkadaşlar. Biz ne yersek evde o da onunla birlikte onları yiyor. Bazen onun, e, yaş mamaları alıyoruz ona. Onun kendi özel maması var, kuru. Onları da tercih ediyor o. Böyle et kokusu, tavuk kokusu duyduğu zaman mamasını yemiyor. Evet arkadaşlar, patateslerimizi soymaya devam ediyoruz. Dediğim gibi Çok fazla içerik atamadım. Ee, şimdi yeni Instagram sayfamız var arkadaşlar. Büyütmeye çalışıyoruz. Linkini hemen aşağı kısma bırakacağım. Ee, abone olarak bize takip ederek destek olabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da bir kitlem var. Evet, çok fazla olmasa da yani, e, bir Instagram kullanmayan, TikTok kullanmayan biri için bence gayet iyi. Ve izlenmelerim de gayet iyi. Ben daha önce bir video atmıştım arkadaşlar deprem zamanında. Biliyorsunuz ki büyük bir deprem olmuştu. O depremle alakalı bir video atmıştım. altı yüz bin izlenmişti videom. Daha sonrasında videoyu kaldırmak zorunda kaldım. YouTube'dan silmek zorunda kaldım videolarımı. Ve baştan tekrardan sıfırdan başladım videolar yüklemeye. Evet. Alalım. Videolar yüklemeye baştan başladım. Daha fazla aslında izlenmem olacaktı. Ama videolarımı sildiğim için maalesef bir aksilik oldu. Silinmek zorunda kaldığı için bu şekilde devam etmek zorunda kaldım. Ama izlenmelerimden gayet memnunum. Zaten bu işler hemen olmuyor. Sabır işi yani. Yavaş yavaş büyüyorsun. Evet, bu arada hızlı büyüyen, yani YouTube'da içerik üretenler çok fazla. Yani bir iki ay içerisinde çok fazla takipçisi olan kişiler var. Fazla abone sayısı, fazla izlenmeye ulaşan kişiler var. Ben biraz yavaş ilerleyenlerdenim. Ama olsun. Pes etmiyorum arkadaşlar. Yani aslında bir kitlem olsun diye de değil yani. Ben kamera önünde bir şeyler yapmayı seviyorum açıkçası. Eşim işe gittiği için, çalıştığı için yani. Ben evde kızımla birlikte tek olduğum için böyle bir şey yapayım dedim. Kendime en azından bir uğraş, bir hobi gibi düşünüyorum. Şaka yapmayı da çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Yaptığım şakalar çok izleniyor. Çok da yani beğeni alıyorum, yorum alıyorum bunlarla alakalı. Şaka yapmayı çok seviyorum. Özellikle Eyüp Han'a. Böyle işten geldiği zaman veya dışarıdan eve geldiği zaman veya biri kızdırdığı zaman arkadaşlar onu çok muhteşem bir şekilde korkutuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi soyduğumuz patateslerimizi yıkıyoruz arkadaşlar.
Suyunu sıktıralım arkadaşlar patateslerimizin. Kalan suyu da dökelim. Görüyorsunuz ki topraklı. Patateslerimi geri içine koyuyorum. Arkadaşlar şimdi oturarak video çekeceğim. Çünkü patateslerimi doğrayacağım, soğanlarımı doğrayacağım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi YouTube hakkında video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Instagram'dan da büyümeye çalışacağım. Zaten Instagram ve TikTok olmayan bir YouTube'un büyümesi yavaş oluyor yani, bildiğiniz gibi, tahmin ettiğiniz gibi. Zaten dediğim gibi benim amacım sadece e, yaptığım hobileri, günlük videolarımı paylaşmak. Soğanlarımızı da küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Küp küp doğrayalım. Ben üç tane küçük soğan kullandım. Siz ister jülyen şekilde, ister küçük küçük top şeklinde soğanları hiç doğramadan içine atabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de lezzetli oluyor. Ben doğramayı tercih ediyorum. Bu arada gözlerim yandı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi soğanlarımı küp küp bir şekilde doğruyorum. Evet, birazcık etrafa döktük ama olsun. Severek yiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu borcamımızı önümüze çekerek içine boşaltıyoruz. Evet, sırada patateslerimiz var. Patateslerimizi de aynı şekilde küp küp bir biçimde doğruyoruz arkadaşlar. Küçük olacak, çok da fazla büyük olmasın. Pişmesi zor oluyor. Özellikle acele misafiriniz veya e, çok fazla acıktıysanız hemen pişsin derseniz daha küçük şekilde doğrayabilirsiniz. Ben orta şekilde doğruyorum, çok fazla abartmadan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim sevdiğim videolarımın altına sürekli yorum yapan e, kişiler var. Onları da buradan öpüyorum. E, şaka istiyorlar benden Eyüp Han'a karşı. İşte takım elbise şaka, ayak gıdıklama falan. E, buradan da açıklık getireyim. Şimdi takım elbiseyle şaka yapsam takım elbise yok yani. Ona yapabileceğim bu şekilde bir hani giyip e, giyebileceğim bir takım elbise yok yani bana olacak şekilde. O yüzden o şakayı yapmıyorum. Hani e, eğer olur da malzeme falan olursa, yani kıyafet falan elime geçtiği zaman bu şakayı düşüneceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Okumuyor değilim. Okuyorum.
Ayak gıdıklama diyor. Hani bilmiyorum, bunu pek şakadan saymıyorum ben açıkçası. Hani böyle daha komik olsun, daha gerçekçi olsun. Yani o tarz şeyler istiyorum. Mesela apartmanda falan Eyüphan'ı çok yani fazla korkuttuğum video var. Kimileri kurgu diyor ama kurgu değil arkadaşlar gerçekten. Çünkü o kadar makyajı falan yani boşuna yapmıyorum ben sonuçta. Mesela o bir yere gidiyor. Ben anında hemen makyaj yapıyorum işte kendime korkutucu bir şekilde. Zaten daha önceden araştırıyorum ben yapacağım şakalar arkadaşlar. Böyle aklıma gelmiyor yani. Aklımda o şaka oluyor. Zamanını kolluyorum sadece. Zamanını kolladıktan sonra da uygun bir vakitte güzelce Eyüphan'ı korkutuyorum. O pek sevmiyor açıkçası böyle YouTube'a içerik çekmeyi falan. Biraz benim zorumla yapıyor açıkçası yaptığı zaman da. Olsun. Ben onu ikna ederim tabii ki. Evet arkadaşlar, yemeğimiz için de patateslerimizi küp küp doğramaya devam ediyoruz. Evet, aslında bu kadar patates yeter mi bilmiyorum. Bir küçük daha var. Onu da yapsam mı bilemedim. Yeter mi acaba? Neyse, bir tane daha, bu küçük varmış zaten. Onu da doğruyorum. Hemen yine aynı şekilde küp küp bir şekilde arkadaşlar. Bu arada TikTok hesabı da var arkadaşlar ama oraya video atmıyoruz. Ee, eğer yorumlarda belirtirseniz oradan da takip ediyoruz. Oraya da video at derseniz oraya da video atımlarım başlar. Evet, bunu şöyle kenara alalım arkadaşlar. Evet, tavuğumuz var. Ee, ben tavuğa pul biber ve toz biber koyacağım. Şöyle küçük bir e, çay kaşığı gibi toz biber. Yine çay kaşığı kadar pul biber. Bunlar acı olduğu için biraz az atıyorum arkadaşlar. Gerçi biz acıyı çok seviyoruz ama kullanacağım hazır baharatlar da var. Tabii ki tavuğun olmazsa olmazı kekik. Kekiği biraz abartabilirim arkadaşlar. Evet, e, hazır olarak da benim en sevdiğim mangal harcı var arkadaşlar. Tavuğa çok güzel tat katıyor. Biraz şöyle mangal harcından birazcık abartıyorum bunu. Çünkü çok baharatlı yemeği ben çok severim. Ee, bir de kekikli fesleğenli susamlı bir baharatım var arkadaşlar. Ondan da biraz döküyorum. Fesleğen tadı çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Ve bunun içine de arkadaşlar yoğurt var. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Onu da içine ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığına yakın da e, salçam var. Bunu bilerek fazla koyacağım çünkü üstüne su eklediğim zaman salçalı suyu seviyoruz biz. Daha çok Eyüphan seviyor. Sulu olmasını ben seviyorum açıkçası arkadaşlar.
Evet. Bunları tahtamı şöyle aldıktan sonra böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Soslu tavuk çok iyi oluyor. Aslında bunu dolapta da bekletiyorum ben. Ama şu an videoda olduğu için bekletmeyeceğim arkadaşlar. Zaten yemeği de hemen e, pişirmeyeceğim bu arada. Yemekler dinlenecek yani. O yüzden dolapta bekletmeme gerek yok. Böyle butma, böyle kalçalı but tercih ediyorum arkadaşlar ben yaptığım zaman. İyice baharatlarını, salçasını birbirine yedirmem gerek. Evet, böyle birbirine yedirdikten sonra yoğurdu, salçayı, baharatları. Baharatlı yemek e, her zaman güzel olur arkadaşlar. Evet, butumu alıyorum. Tavuğumun, e, tavuğumu patateslerin üstüne şu şekilde hizalı bir şekilde bırakıyorum. Ve kanatlarımı da koydum arkadaşlar. Kalan, e, bu gördüğünüz gibi kalan sosumun üstüne de su ekleyerek üstüne gezdireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuğumun üstüne kalan sos harcını tavuklara değdirmeden döküyorum ki sosları gitmesin. Şöyle sosumu da tavuğumun üstüne ilave ediyorum. Ve bunu dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar bir iki saatliğine. Evet arkadaşlar, son olarak da e, yemeğimin üstüne sıvı yağ gezdiriyorum. Özellikle tavukların üstüne gelecek şekilde. Tavukların üstü daha çıtır oluyor arkadaşlar. Yağımızı gezdiriyoruz üstüne. Evet. Evet arkadaşlar, bu fırında yaklaşık bir saatten fazla pişecek. Ee, bunu şimdi dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimi yaptım ve dinlenmeye bıraktım. Ee, Eyüphan işten gelmeye yakın bir saat içerisinde pişecek. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, biraz daha kendimden bahsetmek istedim ve kahvemi yanıma aldım. Biraz böyle sohbet tarzı bir video olsun istedim. Hem yemek tarifi olsun hem böyle birazcık e, konuşalım istedim. E, zaten YouTube'da videolarımı e, izleyenler bilir. Vlog tarzında, korku içerikleri tarzında, şaka tarzında, e, işte genel olarak shorts videosu atıyorum açıkçası. Çünkü uzun videolardan daha çok izleniyor ve daha çok abone sayısına ulaşabiliyorsun. E, bu yüzden fazla uzun video atamıyordum açıkçası. Atmak içimden gelmiyordu çünkü çok fazla izlenme alamıyordum. Yani o verdiğim emeğin karşılığını alamıyormuş gibi hissettiğim için e, atmak istemiyordum açıkçası. Daha sonra biraz daha artık üstüne düşmek istedim. Çünkü evdeyim, e, ve evimde yaptıklarımı işte atmak istedim daha doğrusu. İzlenmesini istedim. Sizlerle paylaşmak istedim.
E, bu yüzden de daha artık daha sık video gelecek. Temizlik videoları olsun, e, işte yemek videoları daha fazla olsun. Eğer bu videoyu izleyip beğenirseniz yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hani istediğiniz tarz videolar olabilir. İstediğiniz içerikler olabilir. Altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben çekmekten çok zevk alıyorum arkadaşlar. Sizler de bu emeğin karşılığını karşılık e, verirseniz daha mutlu olacağım açıkçası söyleyeyim. E, evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. E, baharatlı fırında tavuk yaptım. İnşallah görüp siz de yaparsınız. Videoyu izleyip beğenirseniz teşekkür ediyorum şimdiden arkadaşlar. Instagram hesabımızı da alta bırakıyorum. TikTok hesabını da bırakacağım. Abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.